Hakkımız var ya, hakkımız var bizim ya.
Belediye nasıl bizi sokmuyorsunuz?
Hocam, demokrasi bu mu? Hocam, katılımcı demokrasi bu mu? Katılımcılar nerede?
Benim işim adamı savunmak değil, adamı savunmak. Ben 16 milyonu için söz veren adama oy verdim. Oyumun da takipçisiyim. Bana verdiği sözü tutmak zorunda, aksini yapmak durumunda değil. Bunu protesto eden, olmaması gerektiğini söyleyenlerin üzerine polis göndermek Cumhuriyet Halk Partili olmak demek değildir. Bunu başka iktidarlar bile yapmadı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye yönetimi bunu protesto edenler üzerine polisi gönderiyor. Bizim polisle derdimiz yok ki. Biz yasayı savunuyoruz. Yasa dışı olanları olmaması gerektiğini söylüyoruz. Bundan daha basit, daha düzgün, daha namusluca bir iş var mı? Adalar yaya yoludur. Kanun bunu söylüyor, yasa bunu söylüyor, yönetmelik bunu söylüyor. Siz bunun dışında bir şey nasıl yapabilirsiniz? Ve biz bunun böyle olması gerektiğini hatırlatıyoruz. Bunun suçlu olan tarafı nedir? Yapılması gereken, olması gerekeni hatırlatıyoruz. Pardon demeleri lazım, yanlış yaptık demeleri lazım. Bir yöneticiden beklediğimiz budur. Ben yaparım, ne olursa olsun yaparım anlayışıyla değil. O zaman insanın aklına gelir. Bu arabaları buraya getirmeye niye zorlanıyorsunuz? Niye getiriyorsunuz? Başka bir çıkarınız mı var? Adaya zarar veriyor. Bunu biliyoruz, bunu görüyoruz. Neyi ispatlamaya çalışıyorsunuz? Adaya yeni kimlik kazandırma diye bir derdimiz yok. Adanın kimliğini korumaktır sosyal demokratlık, demokratik solculuk, Cumhuriyet Halk Partililik. Halk yönetimi budur. Böyle olmalı. Ne yapıyorsan ondan etkilenen insanlara sormak zorundasın. Bunu sormadığın zaman o zaman senin ya taşıdığın kimlikle hiç bilgin yok demek. Adalar rant kapısı değildir, olmayacaktır. Yarın imara açma peşinde bunlarla uğraşıyorlar. İmar açma diye bir şeyimiz yok bizim. Ama ne yapacaklar? Turizm alanı ilan edecekler. Etmeye çalıştılar Burgaz'ın bir kısmını. Yarın Çamlıba'nın tepesini yapacaklar. Güya otel yapacaklar. 30 tane villa yapacaklar. Onları sonra satacaklar. Bodrum'da olduğu gibi, Marmaris'te olduğu gibi. Şimdi bu oyunu görmek lazım. Yoksa taşıma olayı falan değil onların derdi olan. Bakın adanın arkasında çok rahat ulaşıyoruz demek. Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Adalarda asfalt istemiyoruz. Adalarda asfalt istemiyoruz.